Deniz gibi.
Yaz, yeşil ve mavinin buluştuğu sıcacık bir yuva.
Bir dakika.
Cengiz bu ne?
Kime güveneceğinizi bilmediğiniz bir dünyada güvenilir bir nokta.
Kriptonun güvenli noktası CoinTR.
Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugün sizlere çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Boğa sezonunda satamama hastalığı. Bu yüzden sevgili dostlar, bu videomuzu çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Bugün çok önemli bir konumuz var. Piyasa artık boğaya geçiyor ve bu boğada çok önemli ve birçok kişinin yaptığı bir hatadan bahsedeceğim. Öncesinde CoinTR'de bir kampanya var arkadaşlar. Bevi diye bir coin var. Bu coin üzerinden hacim yaptığınızda, alıp sattığınızda belli ödüller kazanıyorsunuz. Bunun detaylarını aşağıda linkte göreceğiniz ücretsiz WhatsApp grubumuzda paylaştım. Lütfen okuyun. En azından alım satım yaparken belli bir hacim karşılığında o ödülleri de kazanmış olun sevgili dostlarım. Gelelim Bitcoin'e ve satamama hastalığına. Öncelikle Bitcoin'i konuşalım. Bakın arkadaşlar, Nisan'ın başında şöyle bir cümle kullandım. Nisan ve Mayıs ayları güzel geçecek diye. Tabii öncesinde bir güzel silkelediler. Birçok kişiye yetmiş dört binde, yetmiş beş binde sattırdılar. Hatta birçok kişi hopladı zıpladı. Birçok kişi altmış dokuza düşecek, yetmişe düşecek, şuraya düşecek dedi. Peki ne oldu? Yine herkes terste kaldı. Beni dinleyen dostlarım haricindeki herkes yetmiş beşte, yetmiş sekizde Bitcoin'ini, kriptosunu, altcoin'lerini sattı ve şu an yüksekten almak zorunda. İşte arkadaşlar, size anlatmak istediğim bu. Silkelemeler olacak. Kriptoda tecrübe bu yüzden önemli. Kriptoda yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş peşinde koşarsanız işte böyle satarsınız. Kriptoda panik yaparsanız işte bu şekilde terste kalırsınız. Kriptoda saçma sapan insanları dinlerseniz işte böyle uzaktan piyasayı izlersiniz. Öncelikle şunu çok iyi bilin. Bakın şu an orada satanlar var ya sevgili dostlar. Şu an doksan üçten Bitcoin alamazlar. Yükselmiş altcoin'leri alamazlar. Tek yapacakları bir şey var. Ne biliyor musunuz? Piyasayı kötülemek. Kriptoyu kötüleyecekler. İşte almayın diyecekler. Bu insanlar hiçbir zaman bitmez. Ben size o yüzden diyorum. Kripto bilgi kirliliğinin en fazla olduğu yerdir. Bu yüzden de rotanızı çok iyi çizin. Saçma sapan insanların peşinde koşmayın. İşte yetmiş dört beş yüze düşünce ne oldu arkadaşlar? Herkes altmış dokuz bin gelecek, orayı bekliyorum. yetmiş dört binde satıyorum, altmış dokuz binde geri alacağım dedi, alamadılar.
Bu iş gerçekten sabrını iyi bilenin, akıllı olanın ve uzun vade, yani Yahudi mantığı düşünenin para kazandığı bir yerdir. Yoksa o tarz zibidiler gibi yok altmış dokuzu bekliyorum, yok elliyi bekliyorum deyip ki zaten bu insanların kriptoda parası yoktur bakın. Bunlar sadece uzaktan boş boş konuşan insanlardır. Parası olan insan ne mi yapar? Düştükçe sevinir, düştükçe daha çok toplar. Ama parası olmayan insan şurayı bekliyorum, burayı bekliyorum der. Ya da sabrı olmayan insan satar. Satar ve böyle terste kalır. Ne demiştik? Nisan, Mayıs, Haziran'ın ilk haftası. Buralar yükselişli geçecek dedik mi? Dedik. Ne oldu? Bitcoin doksan üçe geldi. Altcoin'ler toparlanıyor. Artık zararlardan yavaş yavaş artıya doğru yaklaşıyoruz. Hatta biz de bu süreç için hizmetlerimizde BYİNAN ailesinin sunduğu hizmetlerde yüzde otuzluk gibi hayatımızda ilk defa bu kadar büyük indirim yaptık. Bu sadece bir Haziran'a kadar geçerli. iki Haziran'da normal fiyatlarımızla devam edeceğiz. Çünkü niye? Ortada büyük bir fırsat var. Bu fırsat neden var biliyor musunuz? Bunu biz kafadan atmadık. Mayıs ayı. Geçen sene Mayıs ayı halving'in yaşandığı bir dönem. Ve o halving'in etkisi altcoin'lere gelmedi daha arkadaşlar. Yani biz bugüne kadar iki bin on dörtten bu zamana kadar halving olduğunda bunun etkisini altcoin'lerde görürüz. Aksi mümkün değildir. Ve bu halvingde, yani geçen sene iki bin yirmi dört yılının Mayıs ayının halvinginde biz bunun etkisini altcoin'lerde görmedik. Göreceğiz. O yüzden Nisan, Mayıs başlangıç, aralığa kadar. Bakın önünüzde sekiz ayınız var. Size para kazandıracak sekiz ay. Burada amacım gaz vermek, işte iyi konuşmak, mutlu etmek değil. Önünüzdeki fırsatı göstermek. Nisan'ın ilk haftasındaki silkelemeden sonra piyasa yükseldi. Bu fırsatı kaçırdınız. Ama asıl fırsat Nisan'ın sonu, Mayıs asıl. Ki bu arada şunu da belirteyim. Bakın düşüşler, silkelemeler olacak. Hani burada beni dinleyen birçok kişi ne demek istediğimi anlıyor ama anlayamayanlar da var. Beyinleri biraz onların algılama problemleri var. Hani ben aralığa kadar yükselecek deyince şöyle düşünüyorlar. A coin'i bugün bir dolar, yarın iki dolar, üç dolar, dört dolar hiç düşmeyecek, hep yükselecek. Bu mümkün değil arkadaşlar. Silkeleme olacak. E malum e, kriptoda avlanması gereken sazan çok fazla. Hani bu şekilde konuştuğum için kusura bakmayın. Çünkü bundan üç hafta öncesinde birçok sazan korkup coinlerini sattı.
Bununla beraber gelelim boğada yaşanacak satamama hastalığına. Bakın bu bir hastalıktır kriptoda. Bu benim keşfedip bu piyasaya öğrettiğim, hele o boğa döneminde belki her videoda bahsettiğim bir hastalık. Neden hastalık diyorum? Bunun yaşanmış çok örneği var. Ahmet abi, Mehmet abi. Coin bir dolarda çıkmış beş dolara. Düşünsenize dört kat coin yükselmiş. Satamaz. Çünkü on dolara bekler. Coin on dolar olduğunda yine satamaz. Hiçbirini satamaz. O coin'le duygusal bir bağ kurar artık. Ve on dolar olduğunda o coin'i yirmi dolarda satacağını düşünür. Artık hedefini yükseltir. Genellikle boğada bunlar yaşanır. Önce işte araba almak için girilir piyasaya. Sonra o araba fiyatına ulaşıldığında araba alınmaz, eve hedef konur. Ev fiyatına ulaşıldığında ikinci ev, yani iki tane ev alayım biraz daha bekleteyim. İki eve ulaşıldığında beş ev. Bu böyle gider arkadaşlar. Ve günün sonunda o coin'i hiçbir zaman satamaz. Bu yüzden şu cümlemi lütfen ezberleyin. Bakın ezberleyin diyorum. Bir coin'i satmadığınız sürece oradaki kar, kar değil. Zarar da zarar değil. Bunu unutmayın. Yani bu nasıl biz ayı döneminde ne yapıyoruz? Elimizdeki coin doğru coin. Satmıyoruz. Ne kadar zarar da yazsa satmıyoruz ve elbet o bizim zararı çıkartıp kâra geçiriyor. Boğada bunun tam tersi. Tam tersini yapıyoruz. Satmıyoruz demiyoruz arkadaşlar. Elimizdeki coin belli bir kâra ulaştığında, yani bir dolardan dört dolara, beş dolara geldi, üç dolara geldi. Artık hedefimiz üç dolardaysa on doları kovalamıyoruz. Boğada ikinci hatada sattığınız coin'in peşinden gitmek. Bakın bunu çok yaparlar ve en çok da zarar ettiren hata burasıdır. Bir coin alırsınız, coin bir dolardan beş dolara gider. Eyvah çok güzel para kazandım dersiniz. beş dolarda satarsınız. Hani beni dinlediniz, satamama hastalığı, sattınız orada. Coin beş dolardan altı dolara gider. Sonra yedi dolara çıkar. Ve orada şunu düşünürsünüz. Keşke satmasaydım, yedi dolardan alayım, bu kesin on dolara gidecek. Bakın bir dolardan aldınız, beş dolarda sattınız, yedi dolarda o coin'i alacaksınız. Ve o coin emin olun bu şekilde olur. yedi dolardan iki dolara düşer. Ve siz aldığınız tüm karı geri vereceksiniz. Bu satamama hastalığı ve giden coin'i kovalama geçmiş dönemde boğada birçok kişinin yaptığı hataydı. Ve sonuç ortaya şu çıkıyordu arkadaşlar. Boğa sezonu coinler beş kat, altı kat, on kat gidiyor ama siz para kazanamıyorsunuz. İşte bu iki hatayı yaptığınız için. Önümüzde bir boğa var. Hayatınızda da değerlendirirseniz sekiz ayınız var.
En güzel parayı kazanabileceğiniz sekiz ayınız var. Bizim hizmetlerimizde yüzde otuz indirimimiz var bir Haziran'a kadar. Şimdi düşünün. Bu sekiz ayı izleyerek mi geçireceksiniz? Yoksa bu sekiz ayı para kazanarak mı geçireceksiniz? Bu soruyu lütfen kendinize sorun. Satamama hastalığını ve giden coin'in peşinden koşma hastalığını da öğrenin, unutmayın. Boğada bunu yapacaksınız çünkü yapmayın. Bugünkü videomuzun konusu bu şekilde arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.